Jax oynayabilirim, evet, dur bir bakayım. Jax olabilir gibi, karşıyı bir görelim.
Yani istiyorsan sana bir Seju falan çekeyim.
Ben valla Jax oynayacağım gibi boyun, sen yine ne istiyorsan onu oyna.
Ben de Jax Seju falan aksak mı?
Aa, Olaf. Bilmiyorum ya, Fiddle middle. Şey, alabilirsin ha Seju.
Göreyim de adamları.
Ver ben senin yerine seçeyim istiyorsan.
Yo yo abi, blind atma ya. Hiç gerek yok.
Şimdi olmaz yani. Zaten muhtemelen blind atacağım yani, onu söyleyeyim sana. Babanın Jax'ı counterlayamazlar.
Şöyle 2v8 2 bakıyorum da.
Ver oğlum. Ya Ryze top değildir inşallah. Burası böyle bence.
Para süvari Sejuani ile lose almadım daha.
Hadi bakalım.
Kompetitif'e.
Evet, Ryze tapmış.
Tamam, onu çözeceğiz. Master hala bilmiyorum. Ne zaman Relle gelse yeniyor bu adam bizi.
Ardi.
Vardı, hatırlıyorum bunu iki.
Ardi bayağı iyi rel oynuyor.
Sanki öyle kalmış aklımda. Cheese Gang.
Ya kanka Ryze ne, sen kimsin?
Her an gelebilir.
Nereden aklına geldi de Ryze aldın? Her şeyi oynama. Kaleciyi de oynatmayın çocukları ya.
Dex CT yazdı abi bu şeye ya.
Ya İnşallah öyle olmuştur. Bura Vincent de yaşarsak Vincent.
Yaşatırız abi.
Braha.
Sanki Türktü ya bu şey.
Bra yazdıysa Türktür herhalde.
Aynen. Ayıkmıştım Nick'i görünce bir tanıdık geldi. Abi 3 camp alıp tapa bakacağım. Direkt bottan.
Tamam. Dur bakalım dedi. Dur. Ulaş hadi kanka.
Eşin mal olduğunu anladığın gibi botu salmaca ulaştı. Top lane strong.
Ulaş hadi hadi kanka. S**elim şunları ya. Ulaş. Ryze ne? Nerenin o çocuğusun? S**eyim ananı ha. Koyduğumun oğluna bak ya. Bana dediğin şeyleri kendin yapıyor olmayasın. Aslan. Serim seni götünden. Roid Rage. Adam ward'unu falan buraya atıyor kanka. Koyalım şunun.
O ölmek istiyor ya.
Dur bakalım dedi. Duruldum. Bir bakalım dedi. Unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum. Bu adam Ryze oynamayı bilmiyor gibi bir his var içimde ya.
Oluşacak mı abi gank potansiyelini?
Vallahi şu ward'u yok. Adı Wave'im burada. Görüyor musun? Şutlamamaya çalıştım.
Adam bota petliyor bu arada. Çok hızlı dönmüş piç. Geliyorum kurttan sonra. Geliyorum abi. Wave'i tutma fake'i yapsan iyi olabilir ha.
Tutacağım tutacağım, rahat ol. Şu an geldi skillerim.
Geldim geldim.
O kanka. Öldü herhalde.
Tamam gel gel abi gel gel.
Nice flash bro. Bunun oğlu seni.
Keşke sana bırakabilseydim. Şöyle göstermiyorum. Wave'e TP atarsa koşacağım.
Tamam.
Bozsana base'i.
Bu manam yok ki kesemeyeceğim.
Yo bozdur boz. Vallahi keseceğiz. Abi.
Bak attı. Ben de attım oğlum, gel.
At at at. Arkasına atsaydın keşke.
Flash'ım var. Direkt kafasına flash attı. Go go, öldü öldü. Go öldü.
Sen al.
<laughs> A**ına koydum onun.
Karını boğdum oğlum.
<laughs> Bu yaz Bodrum ne anlatıyorsun oğlum?
Şuna var mı yardım?
Gerisine bir de var. Hadi sıra bende. Geliyorum kanka. Ama midimiz base kanka. Bak yöne gelirse tutarız. Buradayım buradayım. Alalım çıkalım kanka.
Tamam.
Wave kaybediyorum. Bak bakalım, bak kanka, bak kanka.
Aha abi.
Var mı ki?
Gel gel gel.
Geldim geldim. Ben gidiyorum.
Okay.
Wave'i düzeltmem lazım bra. Acımadı Panky, direkt attı flash'ı. Dur be oğlum. Bunun çocuğu bayma beni ya. Tutacak mısın sen o wave'i? Gerizekalının oğlu.
Yani istiyorsan base'i bir bozayım sana, bir gank atayım yani. Dive. Atarız gibi abi bu arada harbi.
Dive atarız bence.
Vision atmadı değil mi bu?
Yok.
Ben tanklayacağım tamam mı? Ölsem de okey. Geliyorum.
Sanki öldü ya.
Bunu clearlayamaz değil mi? Geldim abi.
Go, tanklaman lazım hızlı. Tamam. Eline sağlık. MR botunu lönk diye çeksem mi ya? Çekeceğim galiba.
Bence item, hayır hayır, item al abi bence.
O zaman şöyle yapalım.
Full item git hatta bence.
Şu wave'i de be oğlum Osman. <laughs> Şu wave'i de alsaydık bu oğlum.
<laughs> Botta olduğunu bilip adamın ölmek hoş olmadı pek de.
Ulaş pişir oğlum ulaş.
O oyalar ama sanki. Full artı full site abi, 3 void.
Tamam. Ben çözeceğim seni.
Bekle abi.
Bir kere bomb plating'ini almam lazım.
Geldim geldim.
Bence ward'u var ya.
Gel gel. Kaç. Burada burada.
Ward'u var gitti.
Pushlasan direkt dive'lasak onu.
Tamam bence de atarız. Ama bir çıtır bomb plating'ini almamız lazım ha.
Onu bir burstlerim var ya, sen benim iteme bak.
Oo.
Ben bir şeye bakıyorum adamın ya.
Bak bak bak.
Yeter.
Sorun yok.
Arkasında Fiddle olabilir.
Fiddle botta değil miydi ya? Botta gözüküyor ama emin değilim.
Ha botta botta. Geliyorum.
Gel.
Dive'layacağız. Çok poklamış o seni.
Bir şey olmaz ya, ben pushlarım burayı bence.
Tamam pushlarsan okey. Ben atlayacağım adam abi, gel gel. Bak.
Tamam tamam. Öldü. Adam para vermiyor.
Blade çekmişsin ya, ben void alıyorum. Ama totemin varsa vurmadan şuraya bir tane totem atsana.
Beni istiyor musun oraya?
Yok.
Fiddlebot lan sana hala adam golem yapıyor.
Hala botta mı?
Ulaşım koştu öldü. Mid'de double kill mi verdiler? Yok, okey.
Flash'ı var Ryze'ın değil mi? Atmadı.
Var. Hadi be. Flash yok Ryzen bro.
NT abi.
DP'si yok şu an, bir öldürürsem onu bu kuleden bayağı alacağım bu sefer.
Evet. Ona bakınıyorum ben de. Fiddle arkasında olabilir mi adamın? Öyle bir geliyor. Öldü öldü o.
Nasıl yemeyelim lan onu? Pushluyorum.
Fiddle botta abi.
Kuleyi biz alabiliriz.
Puşla.
Wave'i tutsana. Ha, gerçi tutarsan adam ulti atar belki. Tamam.
Ananı s**eyim oradan usta.
Sejuani buradaymış gibi yapıyorum adama şu an. Gözükünce söyle.
Gözükmedim.
Ha siktir.
Gözükmeyeceğim de. Yapma abi.
Öyle bir şey olmadı ya. Adam aldı o riski.
E ben onu keseyim o zaman, geliyorum. Geldim.
Flash at. Sen diyorsun ki full side mı oyna? Team fight build'i yapmayayım mı?
Bence full side bu maç. Seni side'da meşleyebilecek biri yok ya bir de. Yani fight build'i de yapabilirsin oğlum sen.
Bence fight build'i ile de akabilirim ya. Jhin min bir sike yaramaz ya.
Ben side'da da akarsın ki. Build'i değişme. Sen nasıl istiyorsan onu kas.
Ha, o itemlerle de side oyna diyorsun.
Side'da oynarsın. Hı.
Bence bekleme ya.
Al al.
Ben alacağım, her türlü alacağım zaten.
Ben Fiddle'dan duruyorum.
Adım direkt yapmıyorlar mı gözü sanki?
Görmedim. Bu Ryze gelecek bu wave ha.
Benim manam yok.
Baksana, dönsene bana gel.
Geldim.
Gel gel.
Sadece E atarım. Sandı onu. Bu çocuğu niye oyundan çıkmıyor ya? Neymiş? Bir wave daha alsam ayıp mı olur ya?
Ayıp olabilir.
Adamda nasıl bir mentalite var? Bu çocuğu oyundan ben ananı bacını koyayım.
Ayıp olabilir.
Hayır! Ah!
Aha.
Abi çıktım ya.
Allah ya siktir git oradan tutmuyor ya.
Çıktım oyun ananı koyayım ya. Çıktım koyayım ya.
Çok kötü oldu işte abi.
Çok kötü oldu. Gerçekten çok kötü oldu.
Adam 5-0'mış şimdi.
Ya çıktım koyayım ya. Koyayım ya.
Neyse bota senin.
Ha çıktım abi ya. Bununla bunun ne alakası var? Orospu çocuğu. Orospu çocukları. Ha siz benim cinin dördüncü mermisini dodge'layamadığımı bilmiyor musunuz ya?
Sen bota kay abi bu arada direkt.
Ben de MR botu aldım okuyayım. Sen diyorsun ki Orianna ben koşacağım anamı s**tireceğim seni beklemeyeceğim diyorsun. Doğru mu?
Doğru.
Veriyorum veriyorum.
Her firavunun bir Musa'sı vardır koyayım ha. Güzel.
Push push.
Ben var ya bu kuleyi de alırım belki.
Zaten ondan dedim bota in diye.
Bayağı plate var da.
Aldın gibi abi ya biraz.
Hadi patla demolish patla çabuk. Çok iyi aldım iki tane ya yeter.
Tower'ı da aldın gibi. Dive abi dive.
Yone'ye mi?
Evet.
Hadi. Ultisi yok bence.
O adam deneyecek sana zaten Mac'ten. Bir dahaki gelişinde direkt üstünü.
Tamam tamam.
Q'yu atsın. Dur dur bunda değil.
Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok. Hiçbir sike yaramaz bu. Bu çocuğu da wave Allah koyayım ha. Atarsa go.
Yo, Q atar ona.
Go kanka.
Gel gel abi kuleye vur kuleye.
Aynen. Bir tane demolish atsak. Wave geliyor, alırız bunu kanka. Çık.
Lan vur vur.
Helal lan sana. Lan ne 1v9 attım mı oğlum koyayım.
Ama benim Seju meme'dir yani.
Ah harbi Osman Sejusu diye bir gerçek vardır yani.
Bilgisayarda.
VP guys.
Bizim KDA'lara baksana. Bu kim yapıyor?
Lan geri vitesim yok dedi NT.
Flash'ı da yok.
Hadi Allah'a emanet ol.
Fiddle'ın.
Flash'ı yoktu lan çocuğun.
Fiddle'ın yok flash'ı.
Koyayım. Spike'ı sık sık diye koydum, gördünüz mü chat'i? Ben top'ta mı dursam tier 2'yi oynasam ya? E sen mid'e mi gelsen? Ha ulti bakacağım diyorsun. Kritik Spike'ı koydum herife.
Herald istiyorum.
Bende Prio var.
Side'da sadece Fiddle ultisine dikkat etmen lazım abi. Adam midde şovluyor şu an. Ben söyleyeceğim sana onu.
Tamam. Arada bakıyorum.
3 level diff atmışım adama Seju'yla.
Bana bakıyorlar. Var mı? Bana yardım edebiliyor musunuz?
Tamam çık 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 direkt çık.
Gel. Gel benim.
Ölürsen de anla ki de ölmüyorsun gibi.
Gel gel be oğlum Ulaş.
Herald daha prio abi şu an.
Tamam hiçbir şey olmadı. Ulaş biraz hızlı vazgeçti benden. Her şeyini kullandı herifler kanka.
Yine top'a kay abi sen. Ya da şey var.
TP'm var ya, ben gene tapa doğru yürüyeceğim.
Evet adam başlayacak ona direkt.
Abi Fiddle'ın ultisi yok kanka. Başlayacak, ben attım ya o zaman buna TP kanka. Yok başlamıyor.
Evet koşuyorum. Bak burada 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 adamın kapı.
Aa ona bakalım, ona bakalım, ona bakalım. Çıkmadı oradan, çıkmadı oradan.
Buna çıkacak.
Öldür öldür. Nice. Devam kanka devam. Var mı Kion? Aha çok iyi lan bura.
Ölmeyeceğim.
Bak bak abi gel.
Benden bir şey çıkmaz kanka, canım bir.
Of.
Yone geldi.
Diyeyim. Abi ölüyorsun.
Ha! Oğlum ne?
<laughs> Yona geldi diyorsun da.
Yone'ye geldi diyorum. Bakayım ha.
Aa, Orianna ulti atmamış.
Aa, ben ondan zaten bozmadım base'i. Gerçekten enayi ölüşü.
Drake'i de almadık.
Ya shutdown'ları verdik ya ikimiz de. Enayi gibi.
Evet, ben keşke deyip gitmeseydim. Ben oraya ultisine güvendim.
Aynen, benim canım birdi ya.
Yo yo, oraya güvendim ki ben.
Lavuk ulti atmıyor kanka.
Jhin'i de kessem 5-0'da adam.
Beni de korumadı ki. Oğlum herifler var ya 3 Drake falan ha.
Zaten o biz ikimiz oynuyoruz oyunda. Haberin olsun yani.
Tüm çocuklar da oynuyor gibi ya.
Geliyorum abi, göstermesene ulti atacak. Onunla savaşabilirsin ha Ren'le.
O büyük milyona aç gözlük yapacak o çocuk.
Rell'e döndüm.
Dön.
Tam.
Buna buna kanka. Arkamızda Fiddle falan var kanka.
Ya ananı sikerim.
Biz var ya tutacağız ha.
Öldük.
Yo görüyoruz ama. Öldü lan adam, kendi öldü. Tam çık.
Ananı bir şey açıldı PC'de.
Yo yo sıkıntı yok, iyisin.
Şuraya dikkat.
Var şurada.
Abi mid'e gideceğim. Ananı.
Gidemedim mi?
Atakan, Atakan up, Atakan up.
Tamam base atıyorum. Orianna sakın ölme kanka. Güzel güzel.
Zorladı bayağı şansını da.
O Yone'nin ultisi yok.
Bir de ulti var.
Base at artık kanka, o 2 milyon alacağına base atıp şuna hazırlansana o çocuğu. Belki beni denerler kanka, arkama girsenize.
Şunu atacağım.
Şuraya attım ben bir tane de ward. Gel.
Oğlum dikkat et, adamlar kalabalık. Savaşabilirsin onunla. Direkt Zhonya atman lazım bu arada.
Tamam aynen.
Fiddle'a ölüyorsun. Buna buna buna. O Zhonya!
Yok kanka basamadım. Eş bunu alırsa o da okey. Bunu alamazlar ama kanka.
Yani şeyi verirsek çok kötü.
Atakan ama vermeyiz ya bence.
Başlayacak adamlar.
Hiçbir şey olmaz ya. Orianna bir ulti atıp şu çocuğu kurtarmayı bir denesene be kanka. Oğlum oyun... Yok bu Orianna bu çocuğu ya. Gerçekten Orianna evladı yani.
Gösterdi de gitti ya. Can we same page please?
Kim bu gelen? Eş ulti, eş ulti. Ya at işte bedava bu çocuğu, at şu ultiyi s**eceğim ananı ya. Lan sıksana oğlum şöyle geri geri. Yok kanka adam atmıyor. Eş bari şuna falan at ultiyi, bir yere at lan. Bir dene koyacağım, sokacağım götünü o oku ha. Kriz geçirttin bana lan.
Çözeceğiz bu oyunu da. Abi senin gruplaman lazım bu arada.
Wave alıp geleceğim bro.
Pushlayıp. Ya abi denediği şeye bak adam.
Drake'i verdiğimiz an bitti bu oyun, haberin olsun. Ben base atıyorum kanka, ben onun Zhonya'm var.
Yani ulti yiyeceğiz Fiddle'dan ve Fiddle'ı meşleyemiyoruz hiçbir şekilde.
Ben direkt mid'e koydum TP'yi ya.
TP attı adam.
Ben de attım. Yöne botta. Bu ne oğlum, böyle bir şey var mı ya?
Adam bekliyorum.
Kanka fena değil gibi ha burası. Aa.
Zhonya'm var. Ye, onanı s**eyim. Adam bir tane vurdu ha ultiyle. Jhin'e. Eşe abi. Ulaş bir tane vurur adam sana.
Öldü öldü.
Aha. Tamam.
Jhin'in mermisine bastım ya Zhonya'yı. Jhin'in summoner'ları yok.
Ben ona bir yapışacağım abi var ya birazdan gelsen.
Aynen. Ona bir şey, bir sistem yapmamız lazım. Mid'den geliyorum ya. Fiddle'ı görüyoruz ha.
Bak yakalarım ha ben o Fiddle'ı görüyorum. Bu adamlar bunu yapamıyor.
Kanka pozisyonum iyi ama oraya anlamız. Aha Ryze'a bir baktı.
Aha.
Zhonya'sı var, çok uğraşmayalım.
Bak bak Fiddle Fiddle şey. Ananı s**. Slow attım slow attım.
Geldim lan, dayan. Nice.
Ölmedi mi? Aha Fiddle meşle lan.
Baron baron. Baronu yapalım.
Ananı gerçek mi? Paranoyaklık. Burada adam.
Bir şey, hiçbir şey, adamın attığı ultiye bak bizim salağın.
Abi onun Goat.
Korktunuz değil mi bir an?
Ben korkmadım, şüphem yoktu benim.
<laughs>
<clears throat> Oğuz'la karıştırdın herhalde beni abi. Öyle yok orada dördüncü vuruşta Zhonya bekle falan demem yani 112 kişide. Sessizce izledim sadece.
Bunlar beni istiyor mu ya? S**mi alırlar.
İreli'yi blokladı ya orada.
Ya şuraya TP atacağım. Oraya oynasana. Oyna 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 oyna. Oyna oyna Ulaş. Ulaş oyna. Oğlum niye bıraktınız? Ananı s**eyim senin anı.
Abi abi Fiddle.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa, Jax'i yakaladın, Jax'i yakaladın.
Kanka Jax benim oğlum.
Ha. Jhin abi.
Bunlar kim oğlum? Tamam GG kanka.
Oyun.
Elinize sağlık. Çıkmaya bak. Eş ya eş. Yas ya bas kanka direkt lak diye bas şu ultiye. Koydumun çocuğu. Press R fast bro ya abi, press E do you are play like you.
Adam 70 şey.
Süper oynuyorum. O oyun böyle oluyor ya, deliriyorum şu tank pikleyince işte o yüzden ya. Ya bir de konuşmuyor mu ya?
Ya abi ultiyi tutturması ya adamın o kadar yürüdükten sonra değil mesela ya bir E'sini atsın bir ultisini atsın. Adam bekle tutuyor da tutuyor, tutuyor da tutuyor, tutuyor da tutuyor yani. O Orianna böyle kanka damage atmıyor ya. Ok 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 it's fine. Jhin'in flash'ı falan geldi herhalde. Kanka ya Ryze 16 level falan olmuş ama benim de 16 olmam lazım. Oğlum gerçekten takımda damage yok. Muhtemelen sen atıyorsun damage'i ya. Senle ben atıyoruz ha.
Evet abi. Aha. Bizim midden abi beraber girmemiz lazım.
Benim flank mi oynamam lazım acaba ya?
Abi QSS de almış adam, çok güçlü koyayım. Ya kör gözünü senin eş ulti atıyor şimdi.
Gene bak bak attı ultiye bak. Bu vision'ı almamız lazım ya.
Fiddle'ı meşlememiz lazım.
Kanka yarım yedim a**ayım.
Mesela bak bunu yapamıyor. Slow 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 abi.
Ben yavaş yavaş tamam güzel.
Tamam flash at. Bak bak Fiddle geliyor Fiddle.
Fiddle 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 şey olmayacağız. Kanka buraya bayağı iyi oynadım ha. Vay be sadece bu kadar mı oldu?
Daha burayı kazanamıyorsak biz kazanamayız. Hadi lan ölüyorum amına koyayım.
Eşin tipe bak, eşin tipe bak. Hepsini yiyor. Hadi ulaş bir kime yarayın bu oğlum. Hadi lan yalvarıyorum be. Osman çal onu kanka bir şekil. Osman onu çalmak çok önemli, oyun biter. Çal helal tamam. Ulaş! Jhin'in flash'ı yok lan.
Oğlum şu W at şunu.
Oraya. Yok kanka. Ay Orianna'nın şeylere bak koyayım kopuyorum ya.
Allah'ım.
Biz ne olmayacağız? Biz adi olmayacağız. Aa! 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 Salih 2 oynarız herhalde ya.
Bunun base'i var.
Goldu al. Ananı s**eyim oğlum bu lavuk kime koyayım? Onu nasıl ayarladın sen? O çocuğuna bak ya. Baba sen nasıl ayarladın oğlum onu koyayım? Oğlum bu cin biri herhalde kanka.
Yalnız yo adam zaten şey oynuyor, bayağı iyi oynuyor da.
Oğlum.
280 CS falan koymuş, 7. 10'a 1 adam.
Kanka.
Adam da büyük ihtimal bizim için diyor aynısını.
Oğlum bunlar kim koyayım diyor. Ulaş yat oğlum aşağı. Bra.
Aha.
Arkasına TP mi attım lan şunun? Yok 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 Osman Osman yok bro.
Ananı s**eyim. Ölüyorum hadi a**ına koyayım.
Ölme Osman.
Allah'ım. Ya ben niye milletin götünü kurtarmak için ölüyorum ki? Hep. Neyse şey objektif yok. Bu ne yapıyor böyle?
Eş hadi eş hadi oğlum.
Hayır.
Kanka.
Kaç abi?
Orianna'nın her şeyi var. Ölecek mi?
Abi Zonya'ya bak.
<gasps> Abi siz ne yapıyorsunuz? Ulti!
Çık kanka çık. Ulaş da öldü.
Ulaş.
Bitti ha. Vay be. Ben bunu nasıl tutacağım?
Geliyorum abi belki son bir dans. Son bir dans belki. Konya var mı?
Wave'i tuttum ama.
Geliyorum.
Bu kadar. Tamam wave'i tuttuk ya kanka. Wave'i aldım belki.
10 saniye.
İyi iyi.
Aha.
Tam adam da öldü. Nice. Fiddle'ın canı da az. 5 saniye Osman. Hadi be oğlum. Zhonya bir tane de Zhonya sen bas.
Tamam geldi. Hoş geldi.
Eş geldi. Aha. Ya geldi tipe bak. Ananı gebe. Sen de hadi ulaş. Ne yapacaksın ki? Bir tane koyacak çocuk sana öleceksin. Oraya oraya.
Onu.
Oraya hadi lan. Ananızı s**eyim ya.
Yat oğlu. Rice ananı s**erim senin ama kodumun oğlu.
Ya baba bu nasıl bir lose da koyayım ya.
Kodumun oğluna hiç ağzımızı açmadık bir de konuşuyor bize.
3 win 3 lose. Ana 5 saat LoL oynadık bu mu oldu yani?
Bir de şu oyun çok büyük damage attı ya.
Hani 5 saat LoL'ün şeyi bu muydu? Deminden şimdiye geldik.